Benzin geldi. Benzin alamıyoruz ha. Şu anda.
In waterski, some trick is same. Some trick is same. Chin up, head up, look forward, and chest up.
Кое-что то же самое.
Yeah. And also, can you close your little bit? Yeah. I want this position. Also, arm around your knees. Yes, like this.
Около коленок.
Yeah, like this. This is golden rules. Arms always straight.
Всегда прямой.
Always. Look, boat is pulling me. Look, I'm sliding, sliding, sliding. Biraz daha şöyle. And sit down.
И вперед.
If you do this, if you take a this position, you can slide on around. You can slide on the water if you sit like this.
Если будешь так сидеть, то сможешь кататься по воде.
Yeah. This is hard part.
То есть, в принципе, можно сидя, да?
And
Да.
then stand up slowly with chest up. Look.
Медленно поднимаешься с грудью наверх.
And stop. And stop. Because you need to bend your knees. If you do this, you fall.
А.
Если выпрямишься, упадешь.
You need to bend your knees. That's it, like this. If you stand up like this, look, if you stand up like this, if you stand up like this, fall.
Ага.
Поворачивай вперед.
Yeah. With chest up. Yeah, look forward.
Около коленок.
Don't pull, don't pull, arm straight. Yeah.
Смотри наверх.
Slide, slide, slide. Look, first I want this position. First I want this position.
Сначала внизу.
А. А. Ага.
Зафиксироваться внизу.
Так, а это ноги стоят уже, да?
Да. Внизу, внизу, внизу.
Yeah.
Нет?
Look, sit down like this. If you sit like this, a little bit hard.
Ниже.
If you sit like this, a little bit hard. I want this position. Look, my bum and my heel. So, yeah.
А.
Yeah, I want this position first. And then stand up slowly.
Медленно встаешь.
Stand up. Okay.
Посмотри вперед.
Really good.
Вперед.
Really good. Sit down again, please.
Еще раз.
Can I take the water?
Okay. Really good. Okay, one more time, last time.
Еще раз.
Last time.
Ну, руки, да?
Да. Готов?
Да.
Грудь вперед.
Yeah. And then stand up slowly.
Куда давим? В пятки?
Good.
Topuğumla
Пятки давим.
You have to pull in here.
mı kalkayım yine?
Ne?
Topuğumla mı kalkayım diyor.
Yok, ayağını eşit derecede basacak. Topuğuna basarsa geri düşer.
Равномерно? Равномерно, да?
Even pressure, even pressure. All feet.
Вся нога.
А, я же, это же лыжи будут.
If you do this,
Все, все, поняла, это же лыжи.
Переворачивай.
Окей.
yes. If you do this, no. If you do this, no.
Ага.
But first of all, your kayak is like this. First time like this.
С самого начала они вот так немножко под углом.
Bir de paralel.
Kanka versene be. First time 45 degrees. But
Да, окей.
Сначала 45 градусов.
when boat pulling we look. Çek kanki biraz.
Когда лодка тянет, опускаешь.
Even pressure.
А, окей.
Равномерно так.
У,
Good. <laughs> You understand?
Yeah.
окей.
Okay.
Ну, еще бы там это повторить. У нас еще кинофильм будет.
Okay. If you're ready, we can go. Şimdi suyun içinde olduğumuzu düşünelim. Üstümüzde can yeleği, ayağımızda da wakeboardlar var. Öncelikle göğsümüz her zaman dik olacak, düz olacak. Yani şöyle durursak eğer iyi olmaz, hep böyle duracağız. Kollarımız böyle geride, şu şekilde. Yani otururken de kalkarken de hep bu pozisyonda olacağız. Dizlerimiz birleşik fakat ayaklarımız açık. Wakeboard'un şöyle iki ayağı da ayrı olduğu için ayaklar mecbur böyle duracak ama dizler kapalı. Suyun içinde dizlerimizi de çekebildiğimiz kadar karnımıza çekeceğiz. Küçücük, yani küçüleceğiz suyun içinde. Küçülebildiğimiz kadar küçüleceğiz. Kalkış pozisyonunda kollarımız dizlerin etrafında düz duracak. En önemli kural bu. Kollar her zaman düz olacak. Yani çektiğiniz an handle'ı çekerseniz kesinlikle düşersiniz. Bir de suya bakmayacaksınız, hep karşıya bakacaksınız. Kafa hep karşıda, yukarıda, göğüs de dik olacak. Çünkü yere baktığınız, denize baktığınız zaman böyle dengenizi kaybediyorsunuz. Kalkış pozisyonu bu. Özgür, board'u verebileceğim mi? Pozisyon, duruş pozisyonu bu. Board'unuz 45 derece olacak. Şöyle, şu şekilde, bu şekilde duracak. Eğer böyle durursanız suyun içinde 90 derece duvar örmüş oluyorsunuz, kalkamazsınız bu şekilde. Şu şekilde rampa gibi bu pozisyonu bekleyeceksiniz. Board'un pozisyonu bu olacak. Bu şekilde. Yani ne böyle, ne böyle, şu şekilde. Şimdi pozisyonumu aldım. Kafam yukarıda, göğsüm dik, dizler birleşik, ayaklar açık, kollar da düz. Şimdi Özgür benim bot olduğunu düşünün. Bakın bot beni çekti, çekmeye başladığı zaman hiçbir şey yapmıyorum. Kendim bırakıyorum, çekiyor. Popom da topuklara doğru kayıyor. Yavaş yavaş bak. Çekiyor bot beni, popo kayıyor, kayıyor, kayıyor. Hop. Oturdum. Burada board'un üzerinde oturuyorum ilk başta.
Board'un üzerinde oturmam lazım. Eğer böyle oturursam, bu şekilde oturursam kalkamam. Kayacağım. Board'un üzerine oturacağım ilk sefer. Daha sonra yavaş yavaş ayağa kalkarak aynı zamanda da board'u çevirerek board'un ucunu bu pozisyona getiriyorum.
Aha.
Normalde bu şekilde başladık ya.
Aha.
Tekne beni çekti. Board'un üstüne oturdum. Artık board suyun üstüne çıktı. Daha sonra kalkarken board'un ucunu yukarı doğru çeviriyorum.
Tamam.
Dizler kırık. Handle'ın da yönü şurada kemik var ya.
Ha.
Buraya görecek.
Tamam.
Şöyle yanımda olacak yani. Burada hafif hafif çekebilirsin belki. Yani şöyle durabilirsin ama şu yok.
Aha.
Şu hiçbir zaman yok.
Hafif. Tamam.
Dizler kırık, göğsüm dik, hafif küçük bir şekilde geriye yaslanabilirim. Ve arka ayağıma biraz daha fazla basacağım ilk başlarda.
Tamam. Hı hı.
Normalde 50-50, 50-50 basmam lazım ama beginner olduğumuz için arka ayağa biraz daha basacağız.
Okey. Basalım tamam.
Evet, çünkü göğüs dikliği de çok önemli. Şöyle durursanız bütün ağırlık ön ayağınıza geliyor. Bu sefer de board hop batıyor suya.
Hı hı.
Düşüyorsunuz. Şimdi bir deneyelim. Siz olun. Handle'ı. Özgür sen bir denesene.
Ayakları biraz bana doğru uzat.
Hı.
Ayaklarını biraz daha. Evet. Yani normalde suyun içinde böyle başlıyorsunuz.
Tamam.
Dizlerinizi birleştirin. Kolunuzu da böyle fixleyebilirsiniz.
Tamam.
Bu böyle. Şimdi ben asılmaya başladınız. Sen beni beklemek zorundasın. Eğer kolunu çekersen sen botu asılmaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Anladın mı? Mantık olarak bu. O 150 beygir. Çekebilir misin? Çekemezsin. O yüzden kendini bırak.
Hı hı.
Bot seni çeksin. Tamam mı? Rahat ol.
Tamam.
Şimdi
Böyle sen biraz qalxmaram mən.
sen biraz tamam, ben senin aynen ben senin poponu kaydırışını görmek istiyorum.
Aha. Ben də qalxmalıyam elə.
O yüzden ayaklarını biraz daha öne ver. Öne ver. Yani normalde böyle duracaksın suda. Güzel.
Aha.
Ama şimdi ben senin ayağını görmek istiyorum. Yani o kaymayı görmek istiyorum. O yüzden öyle yap.
Aha.
Böyle bekle. Ayaklarını uzat bana doğru.
Ben duramayacağım öyle. <laughs>
Ayaklarını uzat biraz daha bana doğru. Tamam, böyle bekle. Bak şimdi poponu kaydır. Kaydır, kaydır, kaydır. Kolu çekmeden otur olduğun yerde otur, otur.
Aha. Aha.
Otur. Kollar gergin. Kollar gergin. Otur. Otur daha da otur, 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 otur. Bak bunu yapman lazım. Bu board'un suyun üzerine çıktı şimdi.
Hı hı.
Tamam mı? Bu çıktıktan sonra döndürüyorsun kendini. Önüne asılma. Elini.
Ona şey yaptım da.
Evet.
Açılsın.
Daha zamanımız var, onu yapmayacağız.
Ha?
Sadece burada şey yap. Kramp mı girdi? Otur tekrar. Dizlerini birleştir. Bak. Şimdi kayıyorsun, kayıyorsun. Kolu çekmeden. Bak şu anda sen ayaklarını istiyorsun sadece.
Ha.
Ayaklarını kaydır, kaydır, poponu kaydır, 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 kaydır. Tamam. Otur diye, otur önce. Sen çok erken kalkıyorsun. Eğer erken kalkarsan yine düşersin.
Erken kalk. Aha.
Board'un suyun üzerinde yüzmesi lazım.
Hı hı.
Yüzmeye başladığında zaten biz sana bağırırız. Ayağa kalk diye. O zaman kalkabilirsin. Yani kendine 2-3 saniye vermen lazım. Board'un suyun üzerine çıkması lazım. Eğer birden lak diye kalkarsan Lak diye öne doğru yürüyor.
2-3 saniye.
Çünkü hani benim asıldığım gibi asılmayacak. Bak bir tık daha hızlı asılacak senin kayman için.
Aha. Aha.
Bir de öne doğru eğildiğini düşünürsek kesin düşersin yani.
Okey.
O yüzden board'u beklemen lazım. Board kayacak. Kaymaya başlayacak. Sen ayağa kalkacaksın, döndüreceksin. Tekrar otur. Asılıyorum. Kay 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 kay. Yine ayaklarını itiyorsun ama döndür bir. Tamam.
Döndü.
Bak şimdi bunu yaptığın anda sudasın zaten.
Aha. Sudayam elə.
Yani düştün yine. Niye düştün? Çünkü öne doğru eğiliyorsun.
Ha, belə durmalıyam.
Aynen.
Aha.
Sen beni çek bir. Pardon. Yer değiştirelim. Sen beni çek. Sen hisset yani. Bak şimdi. Asıl biraz bir. Eğer kendini fixlersen bak böyle bak kalkamazsın.
Aha.
Ne yapıyorum şu anda? Ben ayaklarımı itiyorum.
Aha.
Yapmanı istediğim şu. Böylesin. Çek birazcık. Bak popomu kaydırıyorum, kaydırıyorum.
Aha.
Çekmen lazım. Çek çek çek. Bak burada kalkmayı, sen burada kalkmayı deniyorsun mesela.
Aha.
Onun için de kolunu çekiyorsun.
Ha, ha.
Anladın?
Anladım.
Burada kalkamıyorum çünkü kolun gergin olacak.
Kolumu çəkmək düzdür.
Biraz daha çek beni. Çek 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 çek. Bak buna geldim. Bak şimdi rahatım. Burada kalkabilirim ama burada kalkamam. Çek biraz daha.
Aha.
Şimdi. Bak bu pozisyona geldim. Şimdi öne doğru eğilmeden düz bir şekilde kalkıyorsun. O kalçanı çeviriyorsun sadece.
Belə kalka bilərəm, belə çətindir. Zordur burada.
Tamam böyle dene o zaman.
Amma belə eləmək olar?
Ha.
Hə, tamam, belə yaparam.
Yani nasıl rahat ediyorsan.
Bax, belə rahat.
Tamam. O zaman öyle dur. Tamam güzel.
Belə. Aha.
Öylesin. Kaydır kendini. Önce kaydır. Bir poponu kaydırın göreyim.
Aha, tamam.
Ayaklarını uzat bana.
Popo topuklarına kadar kaysın buraya kadar.
Aynen. Bak. Kay kay kay.
Kay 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 otur.
Bak böyle bak ayakların nasıl? Tam basıyorsun değil mi? Bu şekilde olsun ayakların tam basın.
Aha. Aha.
Şimdi ayağa kalk.
Dik.
Çevir, çevir kendini.
Çevir. Board'u çevirmen lazım.
Şimdi board'u çevirmen lazım. Bu kalçan motora bakacak. Buradaki kemik motora bakacak.
Daha da çevir. Daha da çevir.
Daha da çevirmen lazım.
Evet.
Aha.
Kendini hafif geri ver.
Aynen.
Aynen. Bu. Ön ayağı da biraz kırabilirsin hafif.
Aha.
Arka elin fazla asılmasın yani. İki elini de gergin tutmaya ha. Bunu handle'ı birazcık şöyle alabilirsin yani. Burası burayı böyle biraz daha çevir.
Ha, bura poyası. Aha.
Ha, burası bakacak.
Bildim. Aha.
Ama bura hafif bu tarafa baktım sen böyle gidersin.
Sıkma kendini.
Sen botun arkasında kalacaksın.
Rahat ol.
Motora bakacak. Ayakların yani şu kemiği görüyorsun değil mi?
Ayaklar otur. Aha.
Bu kemik motora bakacak.
Tamam.
Tamam.
Hı hı hı.
Hafif geriye yaslanabilirsin. Hafif geriye yaslan.
Hı hı.
Yaslan sen. Ben tutuyorum seni. Geriye yaslan. Bak şöyle olacaksın. Arkaya basıyorsun değil mi şimdi?
Ha, arkaya bakalım.
Arka ayağa böyle olacak. Ön ayağa basarsan düşersin buradan.
Ha,
Bir de bak şöyle yapıyorsun biraz. Öyle durma. Dik. Şunu yaptığında da pat diye buraya düşersin.
ha. Ha.
Anladın? Çünkü bu board şöyle kayıyor ya altında.
Anladım.
Zıt diye kayar buraya doğru düşersin.
Anladım, anladım. Bir dəfə də yapaq.
Tamam tekrar.
Ayaklarını bir daha uzat. Ben sadece görmek istediğim için yapıyorum. Normalde suda böyle durman lazım.
Böyle ha?
Ayakların yok yok.
Ha.
Hani dizlerin kendinde olacak.
Ha.
Vücudunu küçük yapacaksın ama.
Elə elə.
Aynen. Ben burada senin poponu kaydırdığını gör.
Yo, belə alınmıyor. Belə ha.
Yok öyle yapma. Tamam öyle yapma. Rahat olduğun gibi ama ayaklarını bana uzat biraz daha.
Ha, belə rahatdır ha.
Bu sadece ben görmek istiyorum. Burada görmek istiyorum.
Ha, tamam burada. Aha.
Okey. Hazırsın. Bak çekiyorum. Kaydın. Bak ayaklarının üzerine oturdun. Şimdi döndürüyorsun. Aynen. Kalçanı biraz daha bak. Yine biraz daha böyle yatıyorsun. Dik dur. Dik dur. Kalçanı tam çevirmedin ama.
Hı hı.
Kalçanı tam çevirmedin.
Tam çevirmedi.
He, yani böyle olacak.
Elə. Aha.
Bu da o kadar bile seni buraya götürür.
Tamam.
Yani burada bir göz var. Bu göz nereye bakarsa oraya gidiyorsun.
Bura.
O göz de motora bakacak.
Bura motora bakın.
Aynen.
Tamam.
O gözün motora bakmasın.
Aha.
Eğer buraya bakarsa o göz buraya götürür seni.
Aha.
Düşersin yine.
Şöyle.
Tekrar dene. Hazır. Kaydır, kaydır, kaydır.
Ha.
Tamam. Bak ayaklarım, şu an ayaklarına basmak zorunda değilsin o kadar, tamam mı? Güzel. Bu. Tekrar otur. Ayaklarını kaydır biraz, ben göreyim. Kaydır. Popon kaysın. Kay, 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 kay. Otur. Güzel. Dön. Tamam. Bir de birden kalkma. Birden kalkarsan ok gibi, ok gibi ileriye doğru uçarsın.
<laughs> Okey.
Tamam mı?
Anladım ya.
Giderken de dizlerini bak. Sen tut bir.
Aha.
Gidiş pozisyonu bak. Şu olacak bak.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Sen biraz şöyle duruyorsun.
Öyle yıkılacağım orada.
Ha, o zaman yıkılırsın.
Öyle.
Böyle. Aa bak arkaya mı basıyor?
Tamam. Bura.
Bak vücut ağırlık noktam bu şekilde bak.
Aha.
Düz duruyor şu anda. Ha böylesin.
Anladım.
%40, %60 ya da %30, %70 o şekilde. Böyle duruyorsun.
Tamam.
Öne bastığın an sudasın. Tamam.
Okey. Tamam. Tamam. Anladım her şeyi.
Güzel. Şimdi bir de suda uyguladık mı tamamdır.